En büyük amacım bu kentte iz bırakmaktır. Aynı milattan önce milattan sonra gibi Muhammet Tokat'tan önce ve Muhammet Tokat'tan sonra gerçeğini bir kayıt olarak tarihe tarihe istiyorum. Halkımıza, herkese hizmet, her yere hizmet için sözüm, sözüm namusumdur demiştim. Bu sözümün her zaman, her zaman arkasında durdum. Belediyemizin göz boyama veya günü kurtarma politikalarıyla harcayacağı bir kuruşa dahi izin vermedim, izin vermedim. Aksi halde bu hesabı halkıma, halkıma veremem, veremem. O nedenle sorunlar ve ihtiyaçlar için ilkem sorunu tespit et, kalıcı çözümü üret. Milas'ı geliştirmek ve dönüştürmek bizim elimizde. Ama uyum içinde hep birlikte çalışmaya devam edersek. Altyapıdan restorasyona, restorasyona, sosyal donatı alanlarından tesislere, imarlı organizasyonlara, sosyal belediyecilikten üst yapı düzenlemelerine, tanıtımdan kentleşmeye kadar yapılan birçok hizmet ve projeyle, projeyle kent çok iyi bir ivme kazandı. İdealleri ve hayalleri olan, kentte iz bırakma gayreti taşıyan bir belediye başkanı için beş yıl yeterli değildir.
Türkiye'nin Türkiye'nin güzel coğrafyasında yaşıyoruz. Kültürü, hoşgörüsü, insanları çok hür düşünen, aydınlık düşünen insanlardır. Misafirperver insanlardır. Bir gün herkesin yolu bu kentten geçecek. Yepyeni bir kent çıkacak ortaya. Yepyeni ve bu kent bir dünya kenti olacak. Hedefimiz de budur. Milas'ı bir dünya kenti yapmaktır. Dünya kenti yapmaktır.
Bütün dünyaya bir Milaslı sevgisi, bir Milaslı saygısı, bir Milaslı hoşgörüsü ve bir Milaslı selam gönderiyorum.